Kafandaki tüm imani sorulara cevaplar bulacağın bir hazine. Allah'a imanın anlatıldığı 12 delille 22. söz ve 33 delille 33. söz. Peygambere imanın onlarca ispatla anlatıldığı 19. söz ve 19. mektup. Ahirete imanın anlatıldığı, din düşmanlarını bile ikna edecek kuvvette olan 10. söz. Kur'an-ı Kerim'in Allah kelamı olup 40 vecihle mucize olduğunu anlatan 25. söz. Meleklere imanın 2 + 2 4 eder katiyetinde anlatıldığı 29. söz. Kader gibi zor bir meseleyi 6 yaşındaki çocuğun bile anlayacağı kolaylıkta anlatıldığı 26. söz. Ve tüm bunların yanında namaz, vesvese, dert, sıkıntı gibi cevap aradığımız çok fazla konu Risale-i Nur eserlerinde bizleri bekliyor. Kafandaki soruların cevaplarını alıp aklen, kalben ve ruhen huzur bulmak istiyorsan şimdi okuma vakti. Başlıyoruz.
Selamünaleyküm, yayınımıza hoş geldiniz. Bugün inşallah 12. sözü okuyacağız. 12. sözde Kur'an-ı Kerim ile muzır felsefenin, yani din dışı felsefenin karşılaştırması yapılacak. Bu karşılaştırma yapılırken hem her ikisinin evrene bakış açısı, hem şahsi hayatı etkileri, hem de içtimai hayatı, yani toplum hayatı etkilerinden bahsedilecek. Daha dört esastan oluşuyor. İlk üç esasta bunlardan bahsedilecek. Dördüncü esasta ise Kur'an-ı Kerim'in diğer kelamlardan üstün olma yönünden, ulviyet yönünden bahsedilecek ve bunu iki temsille açıklayacak. İnşallah okumaya başlayalım. Allah istifademizi arttırsın. Güzel bir ders bizi bekliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ve men yu'tel hikmete fekad utiye hayran kesira. Kur'an-ı Hakîm'in hikmeti kutsiyesi ile felsefe hikmetinin icmalen muvazenesi. Hem hikmeti Kur'aniyenin insanın hayat-ı şahsiyesine ve hayat-ı içtimaiyesine verdiği dersi terbiyenin gayet kısa bir fezlekesi, hem Kur'an'ın sair kelimat-ı ilahiyeye ve bütün kelamlara cihet-i ruçhaniyetine bir işarettir. İşte bu sözde dört esas vardır. Birinci esas, hikmet-i Kur'aniye ile hikmet-i fenniyenin farklarına şu gelecek hikayeyi temsiliye dürbünüyle bak. Bir zaman hem dindar hem gayet sanatkar bir hakim-i namdar istedi ki, Kur'an-ı Hakîm'i manisindeki kutsiyetine ve kelimatındaki icaza şayeste bir yazı ile yazsın.
O muciznüma kamete harika bir libas giydirilsin. İşte o nakkaş zat Kur'an'ı pek acip bir tarzda yazdı. Bütün kıymetdar cevherleri yazısında istimal etti. Hakaikinin tenevvüne işaret için bazı mücessem hurufatını elmas ve zümrüt ile ve bir kısmını lü'lü ve akik ile ve bir taifesini pırlanta ve mercanla ve bir nevini altın ve gümüş ile yazdı. Hem öyle bir tarzda süslendirip münakkaş etti ki okumayı bilen ve bilmeyen herkes temaşasından hayran olup istihsan ederdi. Bahusus ehli hakikatin nazarına o suri güzellik manasındaki gayet parlak güzelliğin ve gayet şirin tezyinatın işaretı olduğundan pek kıymetli bir antika olmuştur. Sonra o hakim şu musanna ve murassa Kur'an'ı bir ecnebi filosofa ve bir Müslüman alime gösterdi. Hem tecrübe hem mükafat için emretti ki her biriniz bunun hikmetine dair bir eser yazınız. Evvela o filosof, sonra o alim ona dair birer kitap telif ettiler. Fakat filosofun kitabı yalnız harflerin nakışlarından ve münasebetlerinden ve vaziyetlerinden ve cevherlerinin hasiyetlerinden ve tarifatından bahseder. Manasına hiç ilişmez. Çünkü o ecnebi adam Arabi hattı okumayı hiç bilmez. Hatta o müzeyyen Kur'an'ı bilmiyor ki bir kitaptır ve manayı ifade eden yazıdır. Belki ona münakkaş bir antika nazarıyla bakıyor. Lakin çendan Arabi bilmiyor. Fakat çok iyi, çok iyi bir mühendistir. Güzel bir tasvircidir. Mahir bir kimyagerdir. Sarraf bir cevhercidir. İşte o adam bu sanatlara göre eserini yazdı. Ama Müslüman alim ise ona baktığı vakit anladı ki o kitab-ı mübindir, Kur'an-ı Hakim'dir. İşte bu hakperest zat ne tezyinatı zahiriyesine ehemmiyet verdi ve ne de hurufun nukuşuyla iştigal etti. Belki öyle bir şeyle meşgul oldu ki milyon mertebe öteki adamın iştigal ettiği meselelerinden daha âli, daha gali, daha latif, daha şerif, daha nafi, daha cami. Çünkü nukuşun perdesi altında olan hakaiki kutsiyesinden ve envar-ı esrarından bahsederek gayet güzel bir tefsiri şerif yazdı. Sonra ikisi eserlerini götürüp o hakim-i zişana takdim ettiler. O hakim evvela filosofun eserini aldı. Baktı, gördü ki o hotpesent ve tabiatperest adam çok çalışmış. Fakat hiç hakiki hikmetini yazmamış. Hiçbir manasını anlamamış. Belki karıştırmış. Ona karşı hürmetsizlik, belki edepsizlik etmiş. Çünkü o menba-i hakaik olan Kur'an'ı manasız nukuş zannederek mana cihetinde kıymetsizlik ile tahkir etmiş olduğundan o hakim-i hakim dahi onun eserini başına vurdu. Huzurundan çıkardı.
Sonra öteki hakperest müdakkik alimin eserine baktı, gördü ki gayet güzel ve nafi bir tefsir ve gayet hakimane ve mürşidane bir teliftir. Aferin, barekallah dedi. İşte hikmet budur ve alim ve hakim bunun sahibine derler. Öteki adam ise haddinden tecavüz etmiş bir sanatkardır. Sonra onun eserine bir mükafat olarak her bir harfine mukabil tükenmez hazinesinden 10 altın verilsin irade etti. Eğer temsili fehmettin ise bak, hakikatin yüzünü de gör. Ama o müzeyyen Kur'an ise şu musanna kainattır. O hakim ise hakim-i ezelidir. Ve o iki adam ise birisi yani ecnebisi ilmi felsefe ve hükemasıdır. Diğeri Kur'an ve şakirtleridir. Evet, Kur'an-ı Hakim şu Kur'an-ı Azim-i kainatın en âli bir müfessiridir ve en beli bir tercümanıdır. Evet, o Furkan'dır ki şu kainatın sayfelerinde ve zamanlarında, zamanların yapraklarında kalem-i kudretle yazılan ayat-ı tekviniye cin ve inse ders verir. Hem her biri birer harfi manidar olan mevcudata manayı harfi nazarıyla yani onlara sani hesabına bakar. Ne kadar güzel yapılmış, ne kadar güzel bir surette saninin cemaline delalet ediyor der. Ve bununla kainatın hakiki güzelliğini gösteriyor. Ama ilmi hikmet dedikleri felsefe ise huruf-u mevcudatın tezyinatında ve münasebatında dalmış ve sersemleşmiş, hakikatin yolunu şaşırmış. Şu Kitab-ı Kebir'in hurufatına manayı harfiyle yani Allah hesabına bakmak lazım gelirken öyle etmeyip manayı ismiyle yani mevcudata mevcudat hesabına bakar, öyle bahseder. Ne güzel yapılmışa bedel, ne güzeldir der, çirkinleştirir. Bununla kainatı tahkir edip kendisine müşteki eder. Evet, dinsiz felsefe hakikatsiz bir safsatadır ve kainata bir tahkirdir. İkinci esas, Kur'an-ı Hakîm'in hikmeti, hayat-ı şahsiyeye verdiği terbiye-i ahlakiye ve hikmet-i felsefenin verdiği dersin muvazenesi yani karşılaştırması. Felsefenin halis bir tilmizi bir firavundur. Fakat menfaati için en hasis şeye ibadet eden bir firavun ile zelildir. Her menfaatli şeyi kendine Rab tanır. Hem o dinsiz şakirt mütemerrit ve muannittir. Fakat bir lezzet için nihayet zilleti kabul eden miskin bir mütemerrittir. Şeytan gibi şahısların bir menfaat-ı hasise için ayağını öpmekle zillet gösterir, deni bir muannittir. Hem o dinsiz şakirt cebbar bir mağrurdur. Fakat kalbinde nokta istinat bulmadığı için zatında gayet aciz ile aciz bir cebbar hotfuruştur.
Hem o şakirt menfaatperest hodendiştir ki gayi himmeti nefs ve batnın ve fercin hevesatını tatmin ve menfaat-ı şahsiyesini bazı menfaat-ı kavmiye içinde arayan dessas bir hodgamdır. Ama hikmet-i Kur'an'ın halis tilmizi ise bir abdir. Fakat azam mahlukata da ibadete tenezzül etmez. Hem cennet gibi azam menfaat olan bir şeyi gayi ibadet kabul etmez bir abd azizdir. Hem hakiki tilmizi mütevazidir, halimdir. Fakat fatırının gayrına daire izni haricinde ihtiyarı ile tezellüle tenezzül etmez. Hem fakir ve zayıftır. Fakr ve zaafını bilir. Fakat onun Maliki Kerimi ona ittihar ettiği uhrevi servet ile müstanidir ve seyidinin nihayetsiz kudretine istinad ettiği için kavidir. Hem yalnız liveçhillah, rıza-i ilahi için, fazilet için amel eder, çalışır. İşte iki hikmetin verdiği terbiye, iki tilmizin muvazenesiyle anlaşılır. Üçüncü esas. Hikmet-i felsefe ile hikmet-i Kur'aniyenin hayat-ı içtimai beşeriye verdiği terbiyeler. Ama hikmet-i felsefe ise hayat-ı içtimaiyede noktayı istinadı kuvvet kabul eder. Hedefi menfaat bilir. Düsturu hayatı cidal tanır. Cemaatlerin rabıtasını unsuriyet, menfi milliyeti tutar. Semeratı ise hevesat-ı nefsaniye tatmin ve hacat-ı beşeriye tezittir. Halbuki kuvvetin şe'ni tecavüzdür. Menfaatin şe'ni her arzuya kafi gelmediğinden üstünde boğuşmaktır. Düsturu cidalin şe'ni çarpışmaktır. Unsuriyetin şe'ni başkasını yutmakla beslenmek olduğundan tecavüzdür. İşte bu hikmettendir ki beşerin saadeti selb olmuştur. Ama hikmet-i Kur'aniye ise noktayı istinadı kuvvete bedel hakkı kabul eder. Gayede menfaate bedel fazilet ve rıza-i ilahiyi kabul eder. Hayatta düstür-ü cidal yerine düstür-ü teavünü esas tutar. Cemaatlerin rabıtalarında unsuriyet, milliyet yerine rabıta-i dini ve sınıfi ve vatani kabul eder. Gayatı hevesat-ı nefsanenin tecavüzatına set çekip ruhu malaniyata teşvik ve hissiyat-ı ulviyesini tatmin eder ve insanı kemalat-ı insaniyeye sevk edip insan eder. Hakkın şe'ni ittifaktır. Faziletin şe'ni tesanüttür. Düstür-ü teavünün şe'ni birbirinin imdadına yetişmektir. Dinin şe'ni uhuvvettir, incizaptır. Nefsi gemlemekle bağlamak, ruhu kemalata kamçılamakla serbest bırakmanın şe'ni saadet-i dareyndir.
Dördüncü esas. Kur'an'ın bütün kelimat-ı ilahiye içinde cihet-i ulviyetini ve bütün kelamlar üstünde cihet-i tefevvukunu anlamak istersen şu iki temsile bak. Birincisi, bir sultanın iki çeşit mukalemesi, iki tarzda hitabı vardır. Birisi adi bir raiyet ile cüz'i bir iş için hususi bir hacete dair has bir telefonla konuşmaktır. Diğeri saltanat-ı uzma ünvanıyla ve hilafet-i kübra namıyla ve hakimiyet-i amme haysiyetiyle evamirini etrafına neşir ve teşhir maksadıyla bir elçisiyle veya büyük bir memuruyla konuşmaktır ve haşmetini izhar eden ulvi bir fermanla mukalemedir. İkinci temsil. Bir adam elinde bir aynayı güneşe karşı tutar. O ayna miktarınca bir ışık ve yedi rengi cami bir ziya alır. O nispette güneşle münasebettar olur. Sohbet eder ve o ışıklı aynayı karanlıkta hanesine veya dam altındaki bağına tevcih etse güneşin kıymeti nispetinde değil, belki o aynenin kabiliyeti miktarınca istifade edebilir. Diğeri ise hanesinden veya bağının damından geniş pencereler açar. Gökteki güneşe karşı yollar yapar. Hakiki güneşin daimi ziyasıyla sohbet eder, konuşur ve lisan-ı hal ile böyle minnettarane bir sohbet eder. Der: ey yeryüzünün ışığıyla yaldızlayan ve bütün çiçeklerin yüzünü güldüren dünya güzeli ve gök nazarı olan nazenin güneş! Onlar gibi benim haneciğimi ve bahçeciğimi ısındırdın, ışıklandırdın. Halbuki ayna sahibi böyle diyemez. O kayıt altındaki güneşin aksi ise asarı mahduttur. O kayda göredir. İşte bu iki temsilin dürbünüyle Kur'an'a bak. Ta ki icazını göresin ve kutsiyetini anlayasın. Evet, Kur'an der ki, eğer yerdeki ağaçlar kalem olup denizler mürekkep olsa Cenab-ı Hakk'ın kelimatını yazsalar bitiremezler. Şimdi şu nihayetsiz kelimat içinde en büyük makam Kur'an'a verilmesinin sebebi şudur ki, Kur'an ismi azamdan ve her ismin azamlık mertebesinden gelmiş, hem bütün alemlerin Rabbi itibariyle Allah'ın kelamıdır. Hem bütün mevcudatın ilahi ünvanı ile Allah'ın fermanıdır. Hem semavat ve arzın haliki haysiyetiyle bir hitaptır. Hem rububiyet-i mutlaka cihetinde bir mukalemedir. Hem saltanat-ı amme-i sübhaniye hesabına bir hutbe-i ezeliyedir. Hem rahmet-i vasiye muhita noktasında bir defter-i iltifatat rahmaniyedir. Hem uluhiyetin azamet-i haşmeti haysiyetiyle başlarında bazen şifre bulunan bir muhabere mecmuasıdır. Hem ismi azamın muhitinden nüzul ile arş-ı azamın bütün muhatına bakan, teftiş eden, hikmet feşan bir kitab-ı mukaddestir. İşte bu sırdandır ki Kelamullah ünvanı kemal-i liyakatla Kur'an'a verilmiş. Ama sair kelimat-ı ilahiye ise bir kısmı has bir itibar ile ve cüz'i bir ünvan ve hususi bir ismin cüz'i tecellisiyle ve has bir rububiyet ile ve mahsus bir saltanat ile ve hususi bir rahmet ile zahir olan kelamdır. Hususiyet ve külliyet cihetinde dereceleri muhteliftir. Ekser ilhamat bu kısımdandır. Fakat derecatı çok mütefavittir. Mesela en cüz'isi ve basiti hayvanatın ilhamatıdır. Sonra avam-ı nas'ın ilhamatıdır. Sonra avam-ı melaikenin ilhamatıdır. Sonra evliya ilhamatıdır. Sonra melaike-i izam ilhamatıdır. İşte şu sırdandır ki kalbin telefonuyla vasıtasız münacat eden bir veli der: Haddefeni kalbi an Rabbi, yani kalbim benim Rabbimden haber veriyor. Demiyor Rabbül Aleminden haber veriyor. Hem der, kalbim Rabbimin aynesidir, arşıdır. Demiyor Rabbül Aleminin arşıdır. Çünkü kabiliyeti miktarınca ve 70 bine yakın hicapların nispeti ref'i derecesinde mazhar-ı hitap olabilir. İşte bir padişahın saltanat uzması haysiyetiyle çıkan fermanı adi bir adamla cüz'i bir mukalemesinden ne kadar yüksek ve âli ise ve gökteki güneşin feyzinden istifade, aynedeki aksinin cilvesinden istifadeden ne derece çok ve faik ise Kur'an-ı Azimüşşan dahi o nispette bütün kelamların ve hep kitapların fevkindedir. Kur'an'dan sonra ikinci derecede Kütüb-ü Mukaddese ve Suhuf-ı Semaviye'nin dereceleri nispetinde tefevvukları vardır. O sırrı tefevvuktan hissedardırlar. Eğer bütün cin ve insanın Kur'an'dan tereşşuh etmeyen bütün güzel sözleri toplansa yine Kur'an'ın mertebe-i kutsiyesine yetişip tanzil edemez. Eğer Kur'an'ın ismi azamdan ve her ismin azamlık mertebesinden geldiğini bir parça fehmetmek istersen, Ayetel Kürsi ve ayeti ve indehu mefatihul gayb ve ayeti kulillahümme malikul mülk ve ayeti yuğşil leyle ven nehara yedlubuhu hasise ve şemse vel kamera ven nucume musahharetin bi emrih ve ayeti ya arzu la'i ma'eki ve ya sema'u eqli'i ve ayeti tusebbihu lehu's semavatu seb'u vel arzu ve men fihinne ve ayeti ma halaqakum ve la ba'dukum illa kenefsin vahide ve ayeti inne arazna'l emanete ala semavati vel ardı vel cibal ve ayeti yevme nedvis sema'e kedeyyis sicilli lil kutub ve ayeti ve ma kadarullaha hakka kadrihi vel ardu cemi'an kabzatuhu yevmel kıyameti ve ayeti lev enzelna hâzel Kur'âne alâ cebelin lera'aytehu gibi ayetlerin külli, umumi, ulvi ifadelerine bak. Hem başlarında elhamdülillah veyahut sebbaha ve yusebbihu bulunan surelerin başlarında dikkat et. Ta bu sırrı azimin şuanı göresin. Hem elif lam mimlerin ve elif lam ra'ların ve hamimlerin fatihalarına bak. Kur'an'ın Cenab-ı Hakk'ın yanında ehemmiyetini bilesin. Eğer şu dördüncü esasın kıymetdar sırrını fehmettin ise Enbiya'ya gelen vahyin ekseri melek vasıtasıyla olduğunu ve ilhamın ekseri vasıtasız olduğunu anlarsın. Hem en büyük bir veli hiçbir nebinin derecesine yetişmediğinin sırrını anlarsın. Hem Kur'an'ın azametini ve izzeti kutsiyetini ve ulviyeti icazının sırrını anlarsın. Hem miracın sırrı lüzumunu, yani ta semavata, ta sidretül müntehaya, ta Kab-ı Kavseyn'e gidip ekrabu ileyhi min hablil verid olan Zat-ı Zülcelal'le münacat edip tarfetül aynda yerine gelmek sırrını anlarsın. Hem şakk-ı kamer nasıl ki bir mucize-i risaletidir, nübüvvetini cin ve inse gösterdi, öyle de miraç dahi bir mucize-i ubudiyetidir. Habibiyetini ervah ve melaikeye gösterdi. Allahümme salli ve sellim aleyhi ve ala alihi kema yeliku birahmetike ve bi hurmetihi. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Haftaya yine aynı saatte pazartesi saat 9'da görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Kafandaki tüm imani sorulara cevaplar bulacağın bir hazine. Allah'a imanın anlatıldığı 12 delille 22. söz ve 33 delille 33. söz. Peygambere imanın onlarca ispatla anlatıldığı 19. söz ve 19. mektup. Ahirete imanın anlatıldığı, din düşmanlarını bile ikna edecek kuvvette olan 10. söz. Kur'an-ı Kerim'in Allah kelamı olup 40 vecihle mucize olduğunu anlatan 25. söz. Meleklere imanın 2 + 2 4 eder katiyetinde anlatıldığı 29. söz. Kader gibi zor bir meseleyi 6 yaşındaki çocuğun bile anlayacağı kolaylıkta anlatıldığı 26. söz. Ve tüm bunların yanında namaz, vesvese, dert, sıkıntı gibi cevap aradığımız çok fazla konu Risale-i Nur eserlerinde bizleri bekliyor.